Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet gençler, itme ve çizgisel momentum konu kısmının soru çözümlerine devam ediyorum. Bugün sizlere itme ve çizgisel momentumla ilgili yeni nesil sorular çözeceğim. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Tam da yerden belli bir yükseklikten serbest bırakılan cismin yere düşene kadar geçen sürede yalnız yerçekim kuvveti etkisiyle hareket eder demiş. E, kütlesi iki kilogram olan cisim şekildeki gibi seksen metre yükseklikteki kuleden serbest bırakılıyor. E, buna göre cisim yere çarpana kadar geçen süre itmenin büyüklüğü kaç metre bölü saniye demiş. Şimdi burada itme kavramımız, itme kavramımız kuvvet çarpı süre demiştik. Kuvveti burada ağırlık olarak alabiliriz. Ağırlık çarpı süre. O zaman cismin ağırlığı nedir? Kilogramdan gidersek cismin kütlesi iki, yer çekimi olduğu için ağırlığı yirmi, süresini cismin bırakıldığı yükseklik seksen olduğu için serbest bırakılan cisim beş, on beş, yirmi beş ve otuz beş metrelik yol alır. O zaman kaç aralık aldı? Her arası bir saniye olduğu için o zaman cismin yere düşme süresi dört saniye oldu. O zaman bunu dört ile çarparsak yirmi çarpı dörtten seksen Newton çarpı saniyelik bir itmemiz oluştu diyoruz ve cevabımızı D olarak işaretledik arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz şöyle. Yatay sürtünmesiz bir yolda yirmi metre bölü saniye hızla hareket eden otomobil bir süre sonra duvara çarparak dört saniyede duruyor diyor. Arabanın çarpışma sırasında duvara uyguladığı ortalama kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi burada bilmemiz gereken yine itme momentum ilişkisi. İtme dediğimiz olay F çarpı delta T momentum değişimine eşit olması. Momentum değişimini cismin sonraki momentumdan önceki momentumu çıkaracağız. Cisim en sonda ne yapıyormuş arkadaşlar? Duruyor diyor. O zaman sonraki momentumu sıfır. O zaman F çarpı delta T cismin önceki momentumuna eşit olacak. Önceki momentumda M çarpı V yazabiliriz. Birleri yazdığımız zaman o zaman kuvveti bize soruyor. Kuvveti bilmiyoruz. Süreyi de dört saniyede durmuş. dört yapıyoruz. Kütlesi burada parçacığın kütlesi dört yüz, dört yüz kilogram, dört yüz çarpı hızı da yirmi. O zaman sadeleştirsek dört yüzü dörde bölsek yüz yapar. yüz kere yirmi F burada arkadaşlar ne yaptı? iki bin olarak iki bin Newton'luk bir kuvvet uygulamış oluyor ve D şıkkımızı işaretlemiş olduk. Evet, üçüncü sorumuz şöyle. Bazı cisimlerin yaptığı hareketler aşağıdaki gibi ifade edilmiştir. Bu hareketlerin hangi yerinde cisimler net kuvvet etkisiyle bir itmeye maruz kalmıştır? Şimdi itme arkadaşlar momentum değişimi olduğu unutmayalım. Şimdi itme ifademiz neydi? İtme ifademiz kuvvet çarpı delta T ya da bir momentum değişimi olması gerekiyor. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. Evet, bir otobüsün kırmızı ışığı gördüğünde yavaşlayarak durması. Yavaşlayarak durduğu zaman ne yaptı? Bir hız değişimi oldu. Yani bir delta P'lik bir momentum değişimi oldu. Momentum değişimi varsa o zaman itme var diyeceğiz. O zaman birinci ifade ne oldu? Doğru oldu.
Bir meteor taşının limit hıza yere düşmesi. Limit hız cismin sabit hız demektir. Sabit hızda momentum değişimi olmaz. Sıfırda momentum değişimi olmazsa bir itmeden de bahsedemeyiz. O zaman ikinci ifade yanlış oldu. Şimdi gelelim üçüncü ifade. Düşey yukarı atılan bir topun atıldıktan bir süre sonra durdurması. Düşey yukarı V hızla atıldığı zaman cisim tepede duruyorsa o zaman bir hız farkı var. Hız farkı varsa momentum değişimi sıfırdan farklıdır. Momentum değişimi varsa o zaman itmesi de vardır diyeceğiz. O zaman üçüncü ifadede e, hız değişimi değil momentum yani itme olduğunu söylemiş oluruz ve cevabımızı bir ve üç olarak değişik olarak işaretledik arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuz şöyle. Doğrusal bir yolda durmakta olan P ve R cisimlerine uygulanan net kuvvetin zamana bağlı değişi şekildeki gibidir. T anında P cismin momentumun büyüklüğü V P, R cisim momentum büyüklüğü P R olduğuna göre P R, P R S nedir diyor. Şimdi arkadaşlar sorumuzu inceleyelim. Durmakta olan dediği için cisimlerin ilk hızları yoktur. Şimdi burada net kuvvetin zamana göre grafiğini verdiği için bu F çarpı T bize itmeyi momentum vermiyor mu? O zaman F çarpı delta T bize momentum değişimini verdiği için bu alandan biz momentuma gideriz. Cismin son momentumuna ilk momentumunu çıkarmamız lazım. Ama ilk momentumu olmadığı için o zaman cismin arkadaşlar son momentumu ne oluyor? Ee, bunun e, P anındaki momentumu eşit oluyor. O zaman buradaki alanları hesaplarsak buradaki alanlar bize neyi verir? Momentum verir. O zaman burada R'nin şu alanı, yani buradaki şu alan arkadaşlar e, neyi verir bize? P'nin, e, R'nin momentum verir. R'nin momentumu o zaman buraya biz F çarpı T dersek, F çarpı T'yi o zaman buraya iki P dersek üstteki alanda bunun ne arkadaşlar? Yarısı, üçgen olarak yarısı olarak görüyorsunuz. O zaman burada ne diyelim arkadaşlar? P diyelim. Şimdi bize P'nin moment, P'nin momentum bütün alana almamız lazım. Çünkü grafiğin altındaki alan bize P'nin momentumu verir. P'nin momentumu o zaman burada üç P. R'nin momentumu ise şu alttaki kısım, sadece sarı olan kısım. O zaman burası da iki P olduğu için o zaman P'nin momentumu üç P, R'nin momentumu iki P ise cevabımız burada üç ve iki olarak, üç bölü iki olarak C şıkkını söylemiş oluyoruz. Evet, geldik beşinci sorumuza. Sürtünmesiz yatay bir yolda on metre bölü saniye süratle hareket etmekte olan dört kilogram kütlelik oyuncak arabanın içine kütlesi bir kilogram olan macun düşürülüyor. Araba yeterince uzun olduğuna göre macun arabaya çarptık, yapıştıktan sonra süratinin büyüklüğü nedir?
Yine bir momentum kurumu düşündüğümüz zaman gelip cismi, cismin arabaya yapışması esnek olmayan bir çarpışma. Yani ortak bir hızla gittiğini söylüyoruz. Yine çarpışma öncesi momentum vektörüyle çarpışma sonrası momentum vektörü eşit olması lazım. Burada momentum her zaman hangi eksende? X eksende, yani şu eksende konumunu unutmamız gerekiyor. O zaman biz burada çarpışma öncesi sadece burayı almamız lazım. Çarpışma öncesi sadece arabanın momentumu vardır. Artı dört çarpı on diyelim. Bunun momentumunu almayacağız çünkü düşeyde momentum almıyoruz. Çarptıktan sonra her iki cismin ne yaptı? Hızı birleşti. Burada bir ortak olarak gitti arkadaşlar. O zaman arabanın kütlesi dört kilogram, macun kütlesi bir kilogram e, birleşti ve V üstü hızı oluştu. Burası kırk, kırk eşittir beş V üstü olduğu için. O zaman arabanın hızı kırkı beşe bölersek sekiz metre bölü saniyelik bir ortak hızla gitmiş oluyor. Evet, altıncı sorumuz şöyle. Boş kütlesi M olan bir avcı tüfeği ile şekildeki bir ateş edildiğinde kütlesi M olan mermi tüfeğin namlusundan V süratle çıkıyor. Avcı tüfeğin yeterince gevşek bir şekilde tuttuğuna göre tüfeğin geri tepme hızını veren bağıntı nedir? Şimdi yine momentum mantığıyla arkadaşlar. Şimdi avcı ilk başta durgunken, tabii ki durgunken momentumu sıfırdır. Sonrasında mermi patladığı için sonrasında sıfır olması lazım. Burada merminin sahip olduğu momentumla avcı tüfeğin geri teptiği zamanki momentumu ne yapması, eşit olması gerekiyor. Şimdi bize tüfeğin geri tepme hızı, tüfeğin geri tepme hızına ne diyelim arkadaşlar? V üssü diyelim. Merminin hızına da burada V diyelim. O zaman sağlı sollu ne yapması lazım? Bunun bu tarafa oluşturduğu momentumda, yani tüfeğin geri momentumunun eşit olması lazım ki sonrası sıfır. O zaman burada M çarpı V ifadesi büyük M çarpı V üssü diyelim. Buradan e, bize tüfeğin geri tepme hızını soracağım. V üssü çekersek M çarpı V bölü M olarak söylemiş oluruz. O zaman cevabımızı B şıkkı olarak işaretleriz arkadaşlar. <coughs> Yedinci sorumuz şöyle: kütlesi M e, olan bir mermi dört yüz metre bölü saniye büyüklüğünde bir hızla yatay düzlemde duran yüz M kütle takoza şekildeki merkez olarak çarpıyor. Mermi takozu delerek aynı yönde yüz metre bölü saniye büyüklüğünde hızla takozdan çıktığına göre bu olaydan sonra takozun kazanacağı hızın büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar burada yine momentum kuralını dikkate aldığımız zaman Yine e, çarpmadan önceki momentum olayıyla çarpmadan sonraki momentum olayının eşit olması lazım. Önceki olayı dikkate alın. Burada momentum olan merminin momentumu M çarpı dört yüz deriz. Burada e, takoz durgun olduğu için momentumu yoktur. Sıfırdır. Sonrasında mermi ayrılmış. Mermi buradan çıkmış. O zaman merminin momentumu yine M çarpı yüz. Ama takozun kütlesi yüz M çarpı bunun sonraki hızına da ne diyelim? V üssü diyelim. Buraya da V üssü yazalım. Şimdi işlemlerimizi sadeleştirdiğimiz zaman burada arkadaşlar M'ler ne yaptı? M'ler bütün ifadelere gitti. Burada hepsini yüze bölersek burada yüz gider arkadaşlar. Burada yüz gider. O zaman burada ne kaldı? dört kaldı. Burada gittiği için bir ifademiz kaldı. Burada da V üssü kaldı. O zaman V üssü ifademizi buradan dörtten biri çıkarırsak üç metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmış oluyor. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Sürtünmeleri ihmal edilip bilardo masasında bulunan özdeş demiş. Kırmızı, sarı, mavi topların hareket yönleri ve hızları şekildeki gibidir. Toplardan önce kırmızı ile sarı, sonra sarı ile mavi top birer kez esnek olarak çarpıyor. Çarpışmadan sonra topların hızları aşağıdakiler hangisi doğru verilmiştir? Şimdi öncelikle kimler? Öncelikle sarı ile kırmızı. Şimdi bunların özdeşliği için her birinin kütlesi M'dir. Yani bunun kütlesi M iken bunun kütlesi de M kadar, bunun kütlesi de M kadar. Çarptıktan sonra kütleler eşitse hızlarını aktarırlar. O zaman bunun hızı bu tarafa eksi V oldu. Bunun da hızı arkadaşlar bu tarafa iki V oldu. Ne yaptı? Hızlarını ne yaptı? Yer değiştirdiler. Şimdi daha sonra ne yapmış arkadaşlar? Sarıyla mavi çarpıyor. Yine kütleler eşit olan hızlarını aktarırlar. O zaman üç V hızını buna vereceği için iki V de buna verir. Bunun hızı o zaman bu tarafa iki V oldu. Gitti arkadaşlar. üç V de hızını buna verdi. Bunun da hızı bu tarafa eksi üç V oldu. O zaman burada e, kırmızı topun kırmızı topun arkadaşlar hızı eksi V oldu. E, sarı topun hızı arkadaşlar burada eksi üç V oldu. Mavi topun hızı da artı iki V. O zaman eksi V, eksi, eksi V arkadaşlar üç V, mavi topun gibi pozitif yönde artı iki V oldu. Ve cevabımızı D şıkkı olarak söylemiş olduk. üç soruya devam edelim. Evet arkadaşlar, itme çizgisel momentum konusuna tekrar devam ediyoruz. Şimdi ilk sorumuz şöyle. Bir bilardo masasında dört yüz gram kütleli bilardo topu masanın üzerindeki altı metre bölü saniye hızlı esnek çarparak yolunu hareket doğrultusunu değiştirerek şekildeki gibi devam ediyor. Çarpış, top, topun çarpışma sırasında masanın kenarıyla etkileşme süresi sıfır nokta üç saniye olduğuna göre masanın topa uyguladığı kuvvet kaçtır? Yani arkadaşlar Evet, şimdi ortalama kuvveti sormuştu. Şimdi arkadaşlar itme momentum değişimi eşit değil miydi? O zaman şöyle yapalım. Şimdi itme eşittir. İtme eşittir. Yani I eşittir delta P değil miydi? I ifademiz F çarpı delta T. Momentum değişimi de P iki eksi P bir'di. Şimdi burada e, P iki hangisi, P bir hangisi? Şöyle yorumlayalım. Şimdi cismimiz bu tarafa doğru ne yapmış? Geri dönmüş. Buradan da arkadaşlar şu şekilde gelmiş. Şimdi o zaman bizim burada e, P iki dediğimiz momentum bu momentumdur. P bir dediğimiz momentum da budur arkadaşlar. Şimdi o zaman bunların momentumu yazdığımız zaman, şimdi burada gram vermiş. Gramı kütleye çevirsek ne yapar? sıfır nokta dört yapar. O zaman bunun momentumu altı kere sıfır nokta dört, burası iki virgül dörtlük momentum eşit oldu. Şimdi bunun momentumu tabii ki P iki eksi P bir olduğu için ne yapmamız lazım? Bunu ters çevirmemiz lazım. Demek ki birinciyi ne yapıyoruz? Bu tarafa doğru ters çeviriyoruz. O zaman şöyle bir momentum vektörü oluştu. Bu tarafa bir momentum var. Bu tarafa bir momentum var. Şimdi burası ikinci momentum. Birinciyi terslik bu tarafa P bir. O zaman bunun momentumu iki virgül dört ise aynı hıza sahip olduğu için bu da iki virgül dörttür. Her ikisinin sahip olduğu momentum değişim vektörünü şöyle aldığımız zaman aşağı doğru ne yaptı? Aradaki açı da yüz yirmi derece olduğu için yine o zaman buradaki delta P ifademiz yine iki virgül dört olur. O zaman buradaki ifade iki virgül dört oldu arkadaşlar. Bize kuvveti soruyor. Süreyi de sıfır nokta üç vermiş. İki tarafı onla çarparsak burası üç F eşittir yirmi dört olur. F eşittir burada sekiz olarak bulmuş oluruz. Demek ki kuvvet çarpı delta T, delta P momentumun, demek ki burada ikinciyi bırakıyoruz. Birinci ters çevirdiğimiz zaman vektörel toplam yapmış oluyoruz. Evet. İkinci sorumuz şöyle. Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan M kütleli cisim O noktası etrafa düzgün çembersel hareket yapmaktadır. T sıfır anında A noktasında bulunan bir cismin momentum değişiminin büyüklüğü B F arasında P bir, C G arasında P iki, E H arasında P üçtür. Buna göre P bir, P iki, P üç arasında ilişkiyi soruyor. Şimdi, şimdi çembersel hareket yapan bir cismin hızı ne yapmaz? Hiçbir noktada değişmez arkadaşlar. Şimdi A noktasından başlıyormuş B ile F arasında. Şimdi B noktası burası. B noktasıyla B noktasıyla arkadaşlar F noktasındaki hızları şu şekildedir. Önce yazalım. Şimdi C ile G. C noktasındaki hızı bu tarafa, G noktasındaki hızı da bu tarafadır arkadaşlar. E ile H'ı yaptığımız zaman E noktasındaki hızı aşağı doğru ve H noktası hızı da bu tarafa doğrudur. Şimdi burada bize B ile F arasındaki momentum değişimini soruyor. Şimdi momentum değişimi ifadesi momentum delta P, P iki eksi P bir. Tabii ki vektörel işlem yapmamız gerekiyor.
Şimdi bize B F dediği için B ile F'yi düşündüğümüz zaman şimdi burası ikincisidir. Yani bu tarafa oluşan momentuma P dersek bu tarafı da P'dir. Ama biz birinci ne yapıyoruz? Ters diyoruz. O zaman birinciyi yazarken o zaman bu tarafa bir P'lik momentum var şu istikamette. Bunu ters çevirirsek yine aynı istikamet olur. Yani eksi P olur ama arkadaşlar yönler aynı olduğu için o zaman birincisinde iki P'lik bir momentum değişimi oldu. Şimdi gelelim ikincisine. C ile G. Şimdi C ile G yine aynı eksene birbirine paralel. Şimdi bunun momentumuna P dersek bunun momentumu bu tarafa P. Şimdi birinciyi biz ters çeviriyorduk. O zaman P ikiyi yazarken bu tarafa e, bunun momentumu var. Bunu ne yap? Ters çevirdiğimiz zaman eksi P oluyor ama yönler aynı olduğu için momentumlar toplanıyor. Burası, o zaman burası da iki P oldu ama ikincisi de iki P oldu arkadaşlar. Şimdi E ile H'ı sormuş. Şimdi E ile H burada. Şimdi bunun momentumu bu tarafa P. Birinciyi ters çevir, birinciyi ters çevirirsek şu şekilde yukarı eklersek bunun momentumu ne yapıyor arkadaşlar? Şu istikamette tam iki P olmuyor. iki P'den azalıyor. O zaman üçüncü ifade, üçüncü ifadesi iki P'den az. Çünkü ikisi arasında belli bir açı var. O zaman burada cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ve iki eşit olmuş oldu. bir ve ikinin her birinin iki P, buranın da iki P'den daha az olduğunu ne yapmış oluyor? Görmüş oluyoruz. Evet, üçüncü sorumuz şöyle bir bilgi notumuz var. Birbirinin etki alanında bulunan iki yüklü cisim birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü cisimlerin yük miktarıyla doğru uzaklığın karesiyle ters orantılı demiş. Aynı cins elektrik yüklü özdeş K L iletken küre şekildeki konumların serbe, e, tutulmaktayken serbest bırakılıyor. Hareket süresince K L kürelerine ait hangilerinin büyüklüğü doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu iki cisim birbirine yüklü olduğu için ve aynı cins yüklü yüklü olduğu için ne yaparlar? Birbirlerine mesela artı yüklü olsa bu bunu bu tarafa doğru F kuvveti iterken bu da bunu F kuvveti iter. Aradaki uzaklık ne olsun? D olsun. Önceki bu ilk kuvvet ifadesi yazarken K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ifadesiyle orantılı olduğunu soruda belirtmiş. Şimdi itme demiş. İtme arkadaşlar kuvvet çarpı süre değil midir? Şimdi bunlar arasındaki uzaklık arttıkça, uzaklık arttıkça yani D arttıkça kuvvet ifadesi ne olur? Azalır. O zaman kuvvet ifadesi azalırsa o zaman buradaki değer matematiksel itmesi azalır. O zaman itme artmaz, azalır diyeceğiz. Momentum büyüklüğü. Momentum büyüklüğü M çarpı V'dir. Şimdi burada ne yapıyor arkadaşlar? Kuvvet sonuçta var ama kuvvetin değeri azalıyor. Ama kuvvetin değeri azalıyor ama cisim sonuçta yönünü değiştirmiyor. Yönünü değiştirmediği için cismin yine hızı artmaya devam eder. Kuvvet azalsa sonuçta cismin sadece hızı önceden daha çok artarken daha az artacak. Sonuçta artmış olacak ama sonuçta hızı azaldığını söyleyemeyiz. O zaman momentum büyüklüğü önceden fazla artıyor, şimdi daha az artıyor.
Kinetik enerji yine arkadaşlar hıza bağlı olduğu için hızı sonuçta önceden artıyordu. Artma miktarı azaldığı için yine arttığı için kinetik enerjisi hızdan dolayı yine artar diyeceğiz. Ve cevabımızı burada iki ve üç öncülü D şıkkı olarak işaretlemiş oluyoruz. Evet, geldik arkadaşlar diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Kütlesi dört yüz gram olan bir oyun hamuru elli metre bölü saniye hız büyüklüğü yatay düzlemde duran bin altı yüz gram kütleli bir oyuncak arabanın içine şekildeki gibi atılıyor. Buna göre oyun hamuru arabanın içine düştüğünde hamur ve arabanın oluşan sistemin ortak hızı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yine momentum korunum mantığında düşünürsek yine burada e, çarpışma öncesi momentumla çarpışma sonrası momentum eşit olması lazım. Ve hangi eksende? Yine x ekseni momentumu düşüneceğiz. O zaman burada cismin momentum eksenlerini yazdığımız zaman bu cisim momentumu normal şartlarda şu eksende ama aşağı bir momentum ekseni vardı. Bir de sağ tarafı bir momentum ekseni vardı. Şimdi bizim yapmamız gereken tabii ki yine şu momentumu yazar. Buradaki gramı kilograma çevirsek sıfır virgül dört yapar. elli çarpı sıfır virgül dört yazdığımızda elli kere sıfır virgül dört burası yirmilik momentum oluşur. Bize şuradaki açı, buradaki açı iç ters açı oluşur. Yöndeş açı, ters açı otuz yedi derece olur. Bize burası lazım. O zaman burası yirmi çarpı kosinüs otuz yedi. Kosinüs otuz yedi sıfır virgül sekiz olduğu için sıfır virgül sekiz çarpı yirmiden burası on altı olur. Şimdi önceki momentum sadece bu parçacığın momentumu bu tarafa on altı oldu. Bu cismin hızı olmadığı için e, arabanın hızı, o zaman bunun momentumu sıfır. Sonra bu cisimle bu cisim birleşti. bin altı yüz ile e, bir dört yüz gram birleşti, iki yüz, e, iki bin gram, iki bin gramda iki kilogram için V üstü hızla gitti. on altıyı iki V üstü yazarsak V üstü o zaman ortak hızı sekiz metre bölü saniye bulmuş oluyoruz ve C şıkkını işaretlemiş olduk. Evet, beşinci sorumuz şöyle. yirmi metre bölü saniye hızla hareket etmekte olan Mesut ve başka bir kaykay üzerinde durmakta olan Mehmet'e çarpıyor. Mesut ve Mehmet'in kütleleri sırasıyla altmış kilogram ve kırk kilogram olup çarpışmadan sonra birlikte diyor hareket ettiklerindeki ortak hızları ne olur demiş. Şimdi kütlelerini bunun Mesut'un altmış kilogram olduğunu söylemiş. Mehmet'in de kırk kilogram olduğunu söylemiş arkadaşlar. Ve birlikte gittiklerine göre ortak hıza sahip var. Sahipler. O zaman yine çarpışma öncesi momentumun çarpışma sonrası momentum eşit olması gerekiyor. Bunun o zaman Mesut'un momentumu altmış çarpı yirmiden ne olur? bin iki yüzlük momentum olur. Ama Mehmet'in momentumu yok çünkü hızı sıfır. O zaman bu Mehmet'in momentumu sıfır yazalım. İkisi birleştiği zaman altmış artı kırk kilogram beraber gidiyorlarmış ve bu taraf V üstü. O zaman buraya hemen yüz yazıyor. altmış artı kırktan dolayı V üstü yazarsak sıfırlar birbirini götürürse o zaman beraber gittikleri hız on iki metre bölü saniye hıza sahip olmuş oluyor.
Geldik altıncı sorumuza. Sorumuz şöyle. Yatay sürtünmesi düzlemde artı x yönünde on metre bölü saniye hareket etmekte olan altı kilogram kütleli bir cisim O noktasına geldiğinde iç patlama sonucu üç parçaya ayrılıyor. Parçalardan ikisinin hareket yönleri şekildeki gibidir. Buna göre üçüncü parçanın hızı ve yönü için ne söylenir diyor. Yine arkadaşlar patlama cismin hareket anında gerçekleştiği için patlama öncesi burasıdır. Patlama öncesindeki momentumu yazarsak altı kere on bu tarafa doğru ne yaptı? altmışlık bu momentuma sahip. O zaman patlama sonrasının momentumunda ne olması lazım? Momentum konumuyla altmış. Yani buradaki ifadeyi altmış yapacağız. Şimdi burada kaç parça yapmış? altı kilogram olduğu için biri iki kilogram, biri bir kilogram. Diğer parçanın da o zaman kaç kilogram kalmış oluyor? üç kilogram. Diğer parçacığın bize hızını soruyor arkadaşlar. Öncelikle bu parçaların momentumu yazarsak iki kere on beş bu istikamette bu tarafa doğru ne yaptı? otuzluk bu momentumu oldu. Bunun da bu tarafa doğru kütlesi bir otuz olduğu için bunun da otuzluk momentumu oldu. Her ikisinin momentum vektörünün bileşkesini aldığımız zaman bu tarafa doğru yüz yirmi derece olduğu için otuzluk momentumu oldu. Ama sonucun altmış çıkması lazım. O zaman bizim buraya arkadaşlar bir otuzluk momentuma daha ihtiyacımız var. Bu otuzluk momentum işte demek ki üçüncü parçada momentum oluyor. Üçüncü parçanın kütlesi üç kilogram oluyor. üç çarpı V üç dersek otuz eşittir üç çarpı V üç dersek üçüncü parçacığın hızı o zaman on metre bölü saniye hangi tarafa yönelmiş oldu? Şu tarafa doğru yönelmiş oldu. O zaman cevabımız artı x yönünde, artı x yönünde on metre bölü saniye hızla bir parçacık saçılmış oldu. Evet, geldik arkadaşlar yedinci sorumuza. Sorumuz şöyle: sürtünmeleri önemsiz düzlem, yatay düzlemde kütleleri M, K, M, L, M, S olan K, L, S cisimleri şekil birdeki hızlarla hareket ederek esnek çarpışmayı gerçekleşiyor. Cisimlerin çarpışma sonrası hızları şekil ikideki gibi olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi şeklimizi incelediğimiz zaman K'nın buradaki hızı altı V iken ters yönde altı V'miş. Sadece hızı yön değiştirmiş. Şimdi o zaman e, K'nın hızının yön değiştirmesi için momentumlarını, işte kendi momentumunu koruması gerekiyor. O zaman bunun kütlesine M dersek o zaman e, bunun kendi kütle, e, hızını koruması için sadece yön değiştirmesi, bunun da kütlesi üç M olması lazım. Bakalım. Şimdi bunun momentumu altı M V, bunun da altı M. altı M V olduğu zaman ne yapıyor? Kendi hızını koruyor. Sadece eksi altı V'ye döndü. O zaman demek ki K'nın hızına bu durumda M dedik. Şimdi ne yaptı arkadaşlar? Bu hızına o zaman bu da kendi hızıyla geri dönmüş oldu. Bu tarafa iki V'ye dönmüş oluyor. Şimdi bunlar tekrar ne yapmış? Hızlarını değiştirmiş. Bu hızını buna, bu hızını buna vermiş. Bunun, o zaman bunun kütlesinde üç M olması lazım. Kütleleri eşit olduğu zaman hızlarını aktarırlar. O zaman V hızını bu tarafa verir. iki V hızını bu tarafa verir. O zaman ne yaptı? Şartlarımız uydu bakın arkadaşlar. O zaman bu parçacığın hızı M, bu parçacığın hızı üç M, bu parçacığın hızı üç M.
O zaman L'nin kütlesi K'dan büyük müdür? Evet, L'nin kütlesi K'dan büyük. Çünkü L'nin kütlesi üç M ama K'nın kütlesi M'dir. O zaman birinci ifade doğru. L'nin kütlesi üç M'di. S'nin kütlesi üç M. O zaman bu ifade doğrudur. K S'den büyüktür. K S'den küçüktür. O zaman ikinci, üçüncü ifademiz yanlış oldu. Cevabımızı C olarak söylemiş olduk. Evet, sekizinci sorumuz şöyle. Kütleleri dört M ve M olan X, Y cisimleri sürtünmesi yatay düzlemde zıt yönlere V X, V Y hız büyüklükleri hareket ederken merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. Çarpışmadan sonra cisimlerin hızlarının büyüklükleri değişmediği gözlemleniyor. Çarpışma öncesi Y cisminin kinetik enerjisi Y cisminin kaç katıdır? Şimdi cisimlerin hızları değişmemesi demek ki o zaman kendi hızları geri dönmüşlerdir. O zaman bu dört M, bu da M olduğu için o zaman hızların değişmesi için momentumların, yani buradaki momentumla buradaki momentumun eşit olması gerekiyor. O zaman bunun hızına V dersek bunun momentumda eşit olması için diğer parçaca dört V olması lazım. O zaman bu durumda ne yapar? Herkes kendi hızlarına ne yapar? Geri döner. O zaman hızları değişmemiş olur. Bize ne demek? Çarpışma önce Y cisminin kinetik enerjisi. Y cisminin kinetik enerjisi nedir arkadaşlar? Y cisminin hızı ne kadardı? E, dört V idi. O zaman Y cisminin kinetik enerjisini yazma bir bölü iki M çarpı on altı V karedir. Şimdi X cisminin kaç katı? X cisminin kinetik enerjisini yazma. X cisminin kinetik enerjisini şöyle ifade edelim. X cisminin kütlesi dört M'de, hızı da V idi. Şimdi bu enerjiye biz E dersek bu da bunun dört katı, şimdi dört katıdır. O zaman Y cisminin e, kinetik enerjisi X cisminin kaç katı olmuş oluyor? dört katı olmuş oluyor. Ve cevabımızı C olarak işaretlemiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı mutlaka beğenelim.